Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bugün önemli bir gün. Gördüğünüz gibi zaten herkesin haberi olduğu yeterince bayağı şişirdik şeyini. Spintires'ın beklenen o büyük güncellemesi nihayet dün gece sabaha karşı saat 3 gibiydi galiba yayınlandı Steam'de. 480-450 MB boyutunda bir yükleme yaptı. Kimisinde yani çok büyük güncelleme tamam da yani var olan dosyaları değiştirdiği için hani öyle 2 GB'lık falan öyle bir durum yok. Hani kısacası Spintires'ın büyük güncellemesi çıktı ve oyun tamamen yenilendi. Bu bakımdan çok önemli çünkü uzun süredir güncelleme gelmiyor ve bir sürü problemle uğraştılar. Biz de bunları size sürekli aktardık hani. Artık en sonunda işte Eylül ayında sonunda bir açıklama yapılmıştı hatırlarsanız. Sonra güncelleme bilgileri neler değişti neler yapıldı diye açıklandı. Daha sonra problemin çözüldüğüne dair bir mesaj yayınlandı. Ve şimdi de an itibariyle güncelleme yayınlanmış durumda. Daha önce yayınlanacaktı fakat hatalar çıkmış, büyük hatalar çıkmış ve hala bazı hatalar oyunda var. Yani bilinen bazı hatalar var. Zaten değişiklikler listesinde bunların hepsi yer alıyor. Bunları çevirdik. Hani merak eden okuyabilir hepsini. Bir sürü teknik düzeltmeler falan, yenilemeler var. Çünkü yeni araçlar da var. Şimdi kısacası o önemli özellikleri listeleyelim. Bak şimdi genel olarak oyun yenilendi. Sesler, araçların davranışı, yapısı, grafikler, görseller oyun içinde, çamur fiziği değiştirildi. Araçların işte bu davranışı değiştirildi, vites kutusu değiştirildi, hidroliği değiştirildi, diferansiyel kilidi değiştirildi. Su görseli değiştirildi, dalgaları falan değiştirildi, çamur dedik, fiziği değiştirildi, görselleri değiştirildi. Ağaçların, yani çevredeki şeylerin görselleri yenilendi, fizikleri değiştirildi. Bir sürü düzeltme, iyileştirme, hani değişiklik yapıldı. Performans iyileştirmesi yapıldı, optimizasyon düzeltmesi yapıldı. Bir sürü şey yapıldı. Çünkü bu uzun bir süreç ve arkada geliştirmeye devam edildi bu oyun. Pavel geliştirdi. 2 hafta önce hatırlarsanız açıklama yapıldığında biz hani çıkacaktı birkaç güne. Aslında öyle olması gerekiyordu fakat muhtemelen hani Steam'e entegre ederken ya da başka bir şeyde bir sürü problem yaşandı ve aktaramadılar. Pavel daha sonra açıklama yapmış. Ben 2 hafta önce teslim ettim onlara güncelleme yapısını. Normal sürümünü hala getiremediler, beceremediler şeklinde, yani öyle anlaşılabilir. Çünkü gerçekten öyle. Lisans sorunu vardı. Şöyle söyleyelim. Şimdi siz çıktı bu oyun ilk çıktığında bazı problemleri vardı ve Havok motorunun lisansı oyunun girişinde yer alıyordu her yerde falan.
Daha sonra bu lisansla ilgili problem çıkmış. Ama bu hani söylenmiyor şeylerde. Bu lisans probleminden sonra işte hatta ben dedim ya, yazmıştım oraya, sonra kaldırdılar filan. Çünkü birkaç yerde de okudum hani tek şey oydu. Bir de ekip içinde problemler var. Hani bunları anlatayım çünkü bu video izlenecek, herkesin haberi olsun. Bu forumda baya bir problem oldu. Yani ben şu an memnun değilim açıkçası. Bu şeyin de gideceğine inanmıyorum. Çünkü forum ekibiyle moderatörler arasında ve bu oyuncular kitle arasında büyük bir problem var şu an. Sürekli tartışmalar, küçük düşürmeler falan, bir sürü şey. Girin bakın o konulara neler dönüyor anlarsınız. Yani bir oyun yapımcısının bir resmi bir forumun bu şekilde olmaması gerekiyor. Çok tepki vardı. Haklı çünkü millet tepki göstermekte haklı. Ama karşı taraf da aynı seviyede tepki gösterirse o zaman büyük bir problem çıkıyor ve bu ekip içindeki problemleri anlatmıştık hani. Onların da ben düzeleceğini sanmıyorum artık. Bu şekilde devam edecek, geliştirilecek çünkü eksik bir sürü şey, özellik var. Hatta şöyle geçelim. Hani eksik bir sürü özellik var. Fakat bunun hani artık ciddi bir şekilde bir şeylerin bitmesi gerek. Bir profesyonel bir müdahalenin olması gerekiyor, yoksa olmayacak. Hani gidişat hala aynı onlarda. Çok güzel bir güncelleme, çok güzel özellikler geldi. Bunlar Pavel'in sayesinde oldu. Hani o kadar çok şey eklemiş ki, uğraşmış ki ve hala eklenmeyen şeyler var, tamamlanacak. Biz buradan ana sayfaya geçelim, ana menüye. 23.10.15, 23 Ekim 2015 tarihli sürümüdür bu. En istikrarlı, en düzgün olan sürümü. Yine sağda Havok oyun motorunun, fizik motorunun, yani bu onun fizikleri kullanılıyor bunda. En iyisi zaten. Havok Microsoft tarafından satın alındı. Intel'in de Intel sattı. Ondan sonra zaten bu açıklama yapıldı. Muhtemelen hani ona dair bir çözüme dair bir bilgi alındı, bir şeyler yapıldı. O ve zaten hani kendi yapımcıları IMGN.pro şeyde bu Polonyalı yayıncı bunun dağıtımını, pazarlamasını ve aynı zamanda ortağı muhtemelen yapıyor. Türkçe dil desteği var. Yine yeni gelen özellikler biliyorsunuz Türkçe çevirisi falan yapılmıştı. Onların şeylerini de beklemiş. Yani çevirilerin gelmesini de beklemişler. Yalnız hala bizim çeviri güzel değil de ben şey düşünüyorum, hani bunu bir düzeltsek diyorum. Öyle yayınlasak millete. Çünkü yani düzgün çevrilmemiş. Biraz da şey. Ayarlarda hani pek bir şey yok. Gösterebileceğim her şey aynı. Kontrollerde de aynı. Hani Logitech Driving Force GT var bizde. Extreme 3D Pro da şu an bağlı falan da.
Değişiklikler listesinde direksiyonla ilgili bu şeylerle ilgili düzeltmeler vardı ama son şeylerde yoktu. Ben bundan sonra test edeceğim. Çünkü güncellemenin çıkmasını bekledik bu inceleme videosunun gelmesi için Blogger'daki ekstra müşteri Pro ile. Hani yapamadık bazı şeyler nedeniyle, yani kanalı biliyorsunuz yeni yeni yapılandırmaya başladık. O yüzden yeni yeni her şey rayına oturdu. Bugün de işte 9000 abone olacak. 10.000 abone olması gerekiyor bu ay bitene kadar. Hani o yüzden ben sizden istiyorum yani abone olsun herkes ve bunu yani tanıdık bu oyunlarla alakalı, bu simülasyonlarla alakalı kişilere mutlaka söyleyin. Hani çünkü ben hobi olarak hani öyle boş vaktimi değerlendirmek açısından yapmıyorum zaten bu işi. Sabaha kadar güncellemeyle uğraştık. Bir sürü planımız var yani bunun karşılığının olması gerekiyor. Abone bazında işte reklamdır vesaire. Aktiflik, hani daha çok aktif olmalıyız topluluk olarak falan. Xbox 360 kontrolcüsü, klavye, bunlar aynı ayarlar. Başarımlarla ilgili düzeltmeler yapılmış. Başarımlar biliyorsunuz pek verimli çalışmıyordu. Bunları bazı şeyleri düzeltmişler. Hala bilinen bazı şeyler var mı? Sorunlar var. Şimdi bu başarımlar düzeltildiği için yani oynayabilirsiniz. Bunlar için mücadele edebilirsiniz. Bunlar Türkçe değil. Bunu Türkçeleştireceğim. Yani söz veriyorum, bunu Türkçeleştireceğiz. Çok güzel önemli noktalar da var bunda. Güzel şeyler düşürülmüş yani. Şimdi evet, bu önemli şeylerden biri. Steam Atölye desteği gelmişti biliyorsunuz. Onun videosunu falan çekmiştik. Steam Atölyesi'nde abone olduğunuz şeylere gelelim. Şöyle bir dakika. Ortalık biraz Spintires'ten geçilmiyor. Steam'in zaman tünelinde. Onu da belirtelim. Ben dün gece çıkınca biraz ortalığı ayağa kaldırdım. Saat geçti. Şimdi topluluk merkezine geldiğinizde Steam mağaza şeyinde, programında Spintires üzerinden burada atölyeye giriyorsunuz. Burada karşınıza modlar çıkıyor. Ben bunları daha önce abone olmuştum ve bunlar bana otomatik olarak gelmişti. Daha sonra oyunda aktifleştirince bir anda hemen hızlı şekilde yüklemeye başladı. Bu özellik şimdilik sadece geliştiricilere açık. Şurada Lord of Darkness falan görüyorsunuz. Sadece bunlara açık. Daha sonra tamamladıktan sonra diğer oyuncular açılacak. Çünkü gerçekten güzel hazırlanmış bir özellik. Bayağı güzel olmuş. Göstereceğim. Şimdi burada aynı araçların düzenlenmiş, modifiye edilmiş versiyonları da var. Oyunda onları görebiliyorsunuz. Zaten adları tip tür C4310 diye yazıyor. Görebiliyorsunuz. Ben şu an bunların hepsine aboneyim. Şöyle yapalım.
Seçelim. Tabii yani bunların olmadı. Tek tek bakacaksınız buraya, bir dakika. Bunları bir çıkaralım. Böylece kullanımını da görmüş olursunuz bilmeyenler için. Bunlara mutlaka şeyde abone olun. Takıldı. Haydi gitti bu. Evet, şimdi atölyede bazı değişiklikler var. Şimdi bu araçları biliyor. Kamaz zaten Ural'ın mavi versiyonu falan. Kamaz'ın mavi versiyonu diye böyle tıklarsak D537'yi de ekleyebiliyorsunuz. 535'in değiştirilmiş versiyonu. Oyunda ekleyebiliyorsunuz bunu da. D535'e değişiyor da. Nasıl değişiyor? Biraz garip o. Yani buradan abone olursanız oyuna girdiğinizde arkadaşlar modları yönet var. Burada mod olayı benim şu an aktifleştirdiklerim modlar mesela. Şimdi böyle yaparsam karşı tarafa geçer. Böyle yaparsam hepsini ve yaptım şu an zaten şey bir şey. Dükkana göz at derseniz atölyeye gidiyor direkt. Onu da belirtelim. Sadece onaylanmış olanlar, bu resmi olanlar yani şeydeki, atölyedeki. Şimdi böyle yaparsam gelir. Siz bunları yaptığınızda ama abone olduğunuzda indirmeye başlayacak sağda. Ben onu gösteremiyorum şu an. Yani çok da şey değil, zor bir şey değil. Haritalara başlarken artık zaten kayıt sistemi vardı. Haritalara başlarken başlangıç kamyonlarını değiştirebiliyorsunuz. 3 hakkınız var şu an. Şimdi oyun bakiyesi dedikleri ya, yıldız sistemi. Şimdi puan yani bir derece. Şimdi 65-22 neydi? Kamaz'dı. Hani bu benim abone olduğum şey, onaylanmış modu seçebilirim. Yine buradan Kiroves K900 şeyini seçebilirim. Bak harita şeyini aşıyormuş kamyonun puanı. Başarımlar devre dışı kalıyormuş. Hani bu sisteme göre siz mod yükleyeceksiniz ki oyunda başarımlar aktif olsun. Çünkü normalde modları kullanırken oyunda başarımlar aktif olmuyordu. Bunu da görmüş oldunuz. Bu da aynı şekilde biraz şey. Çünkü başlangıçta biraz şey bak 4 olması gerekiyor. Başlangıçta her haritanın farklı şeyleri var ya. Farklı zorlukları var. Bu yıldızlara göre seçmeniz gerekiyor. Bunu mesela başlayamayız. Mümkün değil. Çünkü bayağı şey, her şeyi kolaylaştırır. Sonuçta bir ortada bir mücadele var. Bir zorluk süreci var. Böyle başlatırsanız şimdi 3 tane, bir tane daha ne koyulabilir? A469 koyarsak UAZ 469 başlayabiliriz. Oyuna başlatırsak Çok oyunculu yani multiplayer modunda da değişiklikler yapıldı. Bir sürü optimizasyon, senkronizasyon sorunu yapıldı, düzeltilmiş, geliştirilmiş, iyileştirilmiş. Her şey yapılmış yani. Şimdi geldik. Evet, şimdi karakterinizi gördünüz. Evet, sürücü karakteri geldi artık. Kabinde şöyle animasyon, çeşitli animasyonları falan var. Çok hoş olmuş. Şimdi şapkasını yapıyor falan. Döndürürsem böyle olacak arkadaşlar. Vites değiştirirken falan animasyonu da eklemişler. Yani animasyonlu bir sürücü var şu an kabinde. Kafasını böyle yapıyor. Bu Pavel'in sayesinde oluyor diyoruz işte her zaman. İlk sürümde olması gereken şeyler arkadaşlar. Maalesef yani şimdi oluyor. Motorun çalıştırma sesleri, işte bu şeylerin hepsi, aracın yapısı filan hepsi değişti biliyorsunuz. Şöyle adamın verdiği tepkiye bakar mısınız şu an? Bak bak, vitesi değiştiriyor. Bu modlar tabi karakter değişebilir. Daha önce de eklenmişti, onlar animasyon değildi bu kadar. Ve UAZ yine çalıştırma sesi ve tepkileri hepsi bundan farklı. UAZ'ın bazı yerlerde performansı arttırılmış, bazı yerlerde azaltılmış. Mesela burası önemli bir noktaydı biliyorsunuz. Tepe haritasına. Haritalarda bir sürü değişiklik var. Düzeltmeler falan var. Onu da belirtelim. Ya bu normal haritalarda zaten biliyorsunuz hani şeyi bak yolun şeyine göre sürücü tepki veriyor. Aman tanrım. Buradan düşebiliyorduk. Yani bu güzel bir şey çünkü kokpit kamerası gelecek yakında. Ve bu kokpit kamerasında biz yani kokpitten süreceğiz oyunu. Şey şimdi mesela şimdi gelecek kokpit modlarında arabaların bak boşta nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Araba. Yani bunu yaptılar adamlar. Artık gerçekten bir simülasyon oldu diyebilirim. Bayılacağınız özellikler var. Mesela hop. Bak bak. Sesler falan, çarpışma şeyleri falan. Her şey tamamen yenilendi, değiştirildi, iyileştirildi, güzel değiştir, böyle gerçekçi bir şekilde yapıldı. Yani artık multiplayer'de etkinlikler yapılacak, videolar çekilecek. Güzel bir şekilde ben buradan uçacağım.
Bak çalıştırma. Oha. Kaza şeyleri de hani bu şekilde olmuş. Grafik olarak etraftaki şeyler de yenilendi. Harita böyle, bazı kör noktalar yine düzenlenmiş gördüğünüz gibi. Buraları önemli şeyler. Bazı şeyler değiştirilmiş olabilir. Bunlara da dikkat edelim yine. Ben şimdi ana menüye gelip yeni gelen o şeyleri göstereceğim. Şimdi deneme sahası diye bir şey var. Haritalar aynı. Düpit haritası hala eklenmedi. Onu eklenecek. Tabi harita modları da var. Onları da kullanacağız hepimiz. Onlar daha iyi. Güzel harita modları var. Çoklu oyuncuda mesela oynayabilirsiniz. Şimdi sadece onaylanmış modlarla oyna. Yani bunu kullananları seç. Sadece aktif olan, yani başarımların aktif olduğu oyunlar var. Yani modlarda biliyorsunuz başarımlar aktif olmuyor. Orijinal oyunda ve işte buna uyumlu modlarda, kamyonlarda aktif oluyor. Göstermiştik. Lobi oluştur dersem burada volkan haritasında 8 bakiye puan varmış. Mesela bu zor bir harita olduğu için Flood'da 6 puan. Yani burada Flood'da başlarken multiplayer'da arkadaşlar şeyimizi seçelim. Hani yüksek olmalı derseniz şunu seçelim. Kamaz. Biraz daha şey olur. Hani maz seçersiniz, puanınız yetiyor diyeceğim, yetmiyormuş. Tabi bunu kaldırmanız gerekiyor. Tek bir araçla başlayabilirsiniz. Tabi diğer araçlar hala orada duruyor. Ama başlangıç kamyonları değiştirilebilir durumda artık. Bir sınır var zaten dedik orada size. Buradan arkadaşlarınızı davet edebilir ya da işte simülasyonda genel modunda oynayabilirsiniz. Lobiyi terk edelim. Şimdi bu listeleme ile ilgili bazı düzeltmeler de yapılmış ama hala tam verimli değil. Onu bir kere söyleyelim. Varsayılanlara tıklarsanız orijinal şeyleri geliyor. Şimdi modları işte yine oyuna girerken seçebiliyorsunuz. Bu oyunun klasörleri ve işte dosyalama sistemi de değiştirildi. Modları yükleyebilmek için. Onları da göstereceğim. Bundan sonraki bölümlerde, konularda. Onu da belirtelim. Şimdi ben deneme sahasını göstereceğim. Bu deneme sahası dedikleri geliştirici şeyi. Burada açık bir harita var. Her şey var ortada. Orada bütün arabaları yaratıp yani yükleyebiliyorsunuz orada. Şimdi göreceksiniz zaten. Ve buradan devam ediyorduk. Tekrar yükle dersem şeyi yükledim. Şimdi gece tıklayınca gece olabilir burada. Harita hani pek iyi değil. Çünkü öyle şey hazırlanmış. Mesela geri geleceğim ben. Bir çıkamadım çünkü buradan. Evet, burada şimdi mesela kaldık. Bir simüle edelim o olayı. Bize ne lazım? Hani tabii bu gerçek haritada oynarken öyle olmayacak. Bize Kiroves lazım. Kiroves K700 tipi böyle buraya böyle üzerine tıkladığınızda arkadaşlar tabii kamera açısını buradan ayarlamanız, geniş ayarlamanız gerekiyor bu menüye geçmeden önce.
Burada böyle tıklayabilip böyle çevirebiliyorsunuz. Mesela böyle yapalım. Evet. Ekle dediğinizde araç mevcut kamyonlara geliyor ve ekleniyor. Bitti derseniz böyle kilidi uzakta zaten kilidi açılmıyor biliyorsunuz. Tekrar doldur derseniz yakıtı dolduruyor. Hasarını falan onarıyor. Garaj olayında garajda size biliyorsunuz böyle özellikler vardı yani. Garajda çıkan, garajın kilidi açıldığında çıkan özellikler vardı. Bunlar böyle tıklayınca aktif oluyor. Yani burada modları test edebilir, işte deneyebilirsiniz her şeyi. Yani yeni başlayanlar burada deneme sahasında oyunu öğrenebilir. Nelerin ne olduğunu ona göre haritalarda oynayabilir. Bak sesler falan. Bu önemli çünkü bu dönüyor ya, arkada bir şey var, sistem var, mekanizma var. O yüzden bir de arkada vinç var ufak. Şimdi bundan sonra gelecek modlar zaten buna uyumlu olacağı için hani daha güzel şeyler bekliyor bizi. Bilgi olayı çok güzel olmuş. Yani burada kamyon geliştirici bilgisini, lastik referans konumlarını, süspansiyon limitlerini gösteriyor. Bunlar teknik terimler. Offroad'la ilgili, hani aracın şeyle ilgili teknik terimler. Hızını gösteriyor fakat hız göstergesi hala oyunda mevcut değil. Demolarında vardı. Daha sonra işte bu tam sürümde falan hiç olmadı. Şimdi kokpit kamerası gelecek. Kokpit kamerasında göstergeler çalışıyor. Bunların testleri yapılıyor zaten. Hani bazı modlarda zaten çalışıyor. Kokpit kamerasında göstergeler çalışacağı için bu özellik geleceğini düşünüyorum ben. Gelecektir zaten. Çünkü buraya eklenmiş. Şimdi çalıştıralım. Diff kilidi always diyor. Her zaman açık diyor. Bazı araçlarda böyle arkadaşlar. 4x4'ü isteğe bağlı olarak açabiliyorsunuz. Yine işte böyle diyoruz ya şey olayı. Garajı kapatalım. Bilgi olayında bak şeyimizi gösteriyor. Lastik şeylerini işte bu şekilde. Bak o. Burada bunu açtığınızda hafif bir üzerinde bir şey oluyor. Bunu kapatırsa kaybolur o. Bu haritayı da baştan sona göstereyim. Mesela burada güzel bir özellik getirmişler. Zeminli yol burası. Sert zeminli yol. Kumlu yol. Tıklarsınız üzerine böyle haritada. Bu özelliktir galiba herhalde ana şeyde. Buraya ışınlıyor sizi test etmeniz için. Yokuşa tıklarsanız böyle. Sık çayırlık. Bataklık arkadaşlar. Bataklıkta ben test ettim. Oluyor. Güzel oldu. Şimdi buraya geldim. Ne yapacağız? Şimdi mesela bu aracı çekelim biz. Çünkü bayağı zorlandı orada. Bu aracı el freni çekikken bile kullanabiliyorsunuz. Yani aşağı yukarı öyle bir şeyi var.
Bu bir traktör tipinde. Kiroves'i zaten bilmeyen vardır. Bilmeyen yoktur. Yani Farming Simulator 15'te de kullanılan araçlardan biri, en çok kullanılan traktörlerden biri. Doğu Avrupa, hani Rus bölgelerinde falan çok kullanılıyor bunlar. Şimdi Farming Simulator 15'e de şey gelecek biliyorsun bak. Aha. Şimdi 4x4'ü açtım. Duramaz, gider. Bak bak bak. Şu sistem önemli. Bunun bu özelliğin gelmesi gerçekten önemli. Modlarda bunun modu da gelmişti gerçi yani. Gelmişti modu ama tabi buradaki özelliklerle şey değildi. Buradaki özellikler yoktu çünkü bayağı tutucuyu kaldır. Tutucuyu kaldır aynen. Şimdi böyle indir dersek tamam. Çek diyecek. Tutucuyu indir. Böyle daha iyi demek ki çekebiliriz şimdi. Ya aracı test şimdi bu araçlarda tomrukların böyle hafif çıktığı, delindiği noktalar falan var. Lastiğin modelin üzerine geçtiği durumlar falan var. Yani onlar zamanla giderilecek çok önemli ayrıntılar. Şu an oyunda mesela multiplayer ile ilgili büyük bir ağ sorunu var. Evet, çekeyim biraz. Evet, çıkardık. Mesela şimdi dedik ya bunu bir garaj özelliği getirelim. Ne yapalım? Açık kasa yapalım. Yok, bir dakika. Yedek lastik falan. Bunu yedek lastik kullanırsınız ama arkaya şey olmuyor ya. Sabit kasa ama bunda gelir. Bunda doğrudur. Bunda gelir. Açık kasa mesela dur şeye gelelim. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Ya dedik ya bazı yardımcı butonlardır vesaire bir sürü şey eklendi. Mesela bunlar ikon oldu böyle şeyler. Orta tabii römork gerekiyor işte şey buna uygun eklemeniz için. Yani böyle alabiliyorsunuz. Burada güzel şeyler, simgeler falan bunların olması güzel. Önemli ayrıntılar. Öyle basit değil yani şey olarak. Winch diyor. Winch. Ne winch'i anasını satayım. Winch özelliği yok bunda, doğrudur. Bu aracın da işte görüyorsunuz skin'i falan biraz şey. Zaten skin yapılabiliyor. Şimdi bahsetmediğim şeyleri biraz söyleyeyim. Tamamlanmayan özelliklerden bahsettik. Steam Atölyesi tamamlanmadı, tamamlandığında yeni güncellemelerle gelecek. Fakat adamlar şöyle düşmüş. Yani biz alıştıra alıştıra verelim işte çünkü çok büyük bir tepki var ortada. Hepsini birlikte daha çok bekletirsek yani daha kötü olacak. O yüzden ilk sürümü böyle çıkardılar. Şimdi Steam Atölyesi tamamlanacak ve editörler yayınlanacak. Kamyon ve harita editörü işte. Onlarla kendi haritalarımızı, kendi kamyonlarımızı oluşturabileceğiz. Mod yapımı daha çok yaygınlaşacak diyelim.
Herkese inecek yani. Tıt tıt başka. Dur ben ne yapacaktım? Arkaya bir dakika. Ya bu vinci ekleyecektim de onun bir kullanımı değişti çünkü arkadaşlar. Vinç monte edilmiş kasa. Ha, ben bunu diyordum, tamam. Arkaya vinç monte edilmiş kasa ekleniyor bu araçlarda. Bu nasıl bir şey? Bu böyle bir şey. Nasıl bir şey? <laughs> Böyle bir şey. Yani arkaya bir vinç. Vinç'e tıklayınca işte nerede? Vinç. Vinç. Ha, tamam. Hani böyle güzel. Biraz böyle bunun şeyi değişmiş. Manuel olarak yükleme alanı nerede? Burada bir yerde vardır herhalde manuel yükleme alanı. Çünkü manuel vinç yükleme olayı var biliyorsunuz bunda. Manuel yani vinçle tomrukla yükleyebiliyorsunuz. Onun senkronizasyonları falan geliştirilmiş. Bu inceleme çok uzayacak. Ben tek tek bu özellikleri anlatacağım zaten. Videoları tek tek çekeceğiz yeniden. Yani Spintires'ın ne olduğunu merak edenler, anlayamayanlara, nasıl bir şey olduğunu anlayamayanlara anlatacağız artık. Çünkü oyun yenilendi. 2014 versiyonu ile 2015 versiyonu arasında farklar var. Ciddi farklar var. Görsel, çamur fizikleri falan hepsinin farkı var. Yani bu süreci hepimiz yaşadık. Böyle geleyim. Tabii yani yine özel haberler, en iyi şeyler yine zaten burada olacak. Spintires benim. <laughs> Spintires'ı kimseye bırakmam. Bu oyun başka hani bizim şeyimiz. Nasıl gittim gördünüz mü? Seslere bak bak. Bak bu çarpışma şeyleri değiştirdik. Multiplayer'da kamyonlar arasındaki çarpışma şeyleri biraz kötüydü. Onlar da geliştirildi. Gerçekten çok büyük bir keyif veriyor ya. Vallahi iyi. Vallahi iyi. Şu suya dalayım ben. Evet arkadaşlar, burada bitireceğiz. Bu artık bizim şoförümüz, şoför beyimiz. Burada bir sürü macera yaşanabilir artık. Her şey yapabilirsiniz. Test edebilirsiniz yeniden. Haritada yeniden oynayabilirsiniz. Araçları yeniden test etmeniz gerekiyor zaten. Oha be, yürü be. Bak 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 bak, yürü be. Harika kaldık. Vay be vay be vay be. Oo. Helal olsun.
Video açıklamasından her şeye ulaşabilirsiniz. Mutlaka satın alın, artık satın alınabilir durumda. Yani başta bazı şeyleri söyledim, onlara pek takılmayın. Görüşmek üzere diyelim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.